Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere çok amaçlı anti-aging kolajen bakım için, leke ciltlerdeki bakım için aynı zamanda hazırlamış olduğumuz, yani bir kompleks halinde sunmuş olduğum serumla ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi serumumuzun içerisinde su olarak kullanmış olduğumuz su altmış beş P P M gümüş iyonlu sudur. Bilginiz olsun. Gümüş iyonlu suyun antibakteriyel özelliği vardır ve cilt tazeleme özelliği vardır. Öncelikle onu belirteyim sizlere. İçerisinde kullanmış olduğumuz ana malzemeler şunlar. Etil askorbik asit dediğimiz C vitaminin bir e, versiyonu arkadaşlar. E, en iyi cilt için faydalı olan versiyonudur etil askorbik asit. Ciltte canlılık, tazelik ve antiaging etkiyi sağlar. Bilginiz olsun. Cildiniz hemen ışıl ışıl parlamaya başlar. Akne oluşumuna karşı ciltte tedbir alır. Ve içerisinde aynı zamanda niasinamid vardır. Yani B üç vitamini. B üç vitamini de yine ciltte oluşabilecek hasarları gidermek için, ciltte oluşmuş pütürlükler, partikülleri gidermek için ve özellikle de güneş ışınlarından kaynaklı ciltte oluşmuş olan yıpranmayı gidermeye yöneliktir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yaşlanma karşıtı bir üründür yine içerisinde ki görevi. Ve içerisinde aynı zamanda alfa arbutin var. Alfa arbutin neden var? Ee, e, videonun başında da anlatmış, söylemiş olduğum gibi serumumuz aynı zamanda cilt lekelerine karşı da etkili olması gerekiyor. Alfa arbutinin lekeler üzerinde oldukça etkisi fazladır ve aynı zamanda ciltteki renk bozuklukları, ton farklılıklarını gidermek için de oldukça etkilidir. Bilginiz olsun. Ve son dönemlerde özellikle içerisinde koymuş olduğum oligopeptit var arkadaşlar. Oligopeptit de e, yaklaşık on sekiz yirmi amino asitten oluşan bir peptittir. E, hücrelerde viral e, enfeksiyonlar üzerinde, üzerinde etkileri yüksektir. Yani cildinizde oluşmuş olan e, viral e, sıkıntıları gidermeye yönelik ve anti-aging etki artırmaya yöneliktir. Hyaluronik asit olarak ise içerisinde hem düşük moleküllü hyaluronik asit hem de yüksek moleküllü hyaluronik asit vardır arkadaşlar. Yüksek, düşük moleküllü hyaluronik asit oranı yaklaşık yüzde seksendir. Hyaluronik asit de ciltte nem dengesini sağlayarak su, topla, su moleküllerini toplayarak yaşlanma karşıtı etki oluşturmaktadır. Düşük moleküllü hyaluronik asit her zaman için yüksek moleküllü hyaluronik asitten sekiz on kat daha fazla etki göstermektedir. Bilginiz olsun. Serumumuz bu şekilde gece gündüz kullanıma uygundur. Kullananlar her zaman memnundur. Neden memnundur? İşte içeriğindeki bu etkili e, ham maddelerden dolayı kullanıcı, kullanıcılarına şifalı olsun diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.